Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün Galatasaray'ımızın gündemini konuşacağız. Transfer gelişmeleri var. Bunları konuşacağız. Tabii ki canlı yayınımızı da akşam yapacağız. Akşam saatlerinde sizden gelen sorulara bakacağız. Bu akşam yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayındayız. Sizlerden sorularınızı sorabilirsiniz, e, akşamki yayında. Arkadaşlar, Galatasaray'ımızın gündemini konuşmak istiyorum sizinle beraber. Ama öncesinde yayınımızı izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Öncelikle Mustafa Muhammed haberiyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Covid on dokuz testi pozitif çıkmıştı ve bugün öğrendik ki bu Covid on dokuz testinin, e, pozitif çıkmasında mutasyonlu virüsün, e, etkisi varmış. Yani mutasyonlu virüse yakalanmış Mustafa Muhammed. Bu yüzden de on dört gün karantinada kalacak ve üç maç karı-, kaçıracak Mustafa Muhammed. Bu maçlar yarınki Göztepe deplasmanı, hafta içi oynayacağımız Trabzonspor maçı ve deplasmana gideceğimiz Antalyaspor maçı. Bu üç maçı Mustafa Muhammed kaçıracak. Mabel Trabzon maçına yetişecek. Cezalıydı bu maçta, dönüyor. Ee, Antalya maçına Falcao'nun yetişmesi zor gözüküyor çünkü bir operasyon geçirdi. Yüz kemiklerinde kırıklar vardı. Bence Antalya maçına da yetişmeyecek gibi gözüküyor. Tabii son durumu doktorlar karar verecek ama çok mümkün gözükmüyor. Mustafa Muhammed'le ilgili bir diğer aktaracağımız da e, Mısır basınında iki gündür çıkan bir haber vardı biliyorsunuz. Dün de aktarmıştık. Zamalek Kulübü'nün Mustafa Muhammed'le olan sözleşmesinin çalındığı iddiaları var. Bunu ba-, Mısır basını yazıyor arkadaşlar. Mısır basından gelen bu haberle ilgili tabii biz de araştırdık. E, bugün de bir haber okudum. Şimdi şu yazıyor. Mustafa Muhammed eğer Galatasaray isterse bedavaya alabilir. Bunun, e, şu şuna dayanıyorlar arkadaşlar. Sözleşmesi çalındığı için şu anda Zamalek Kulübü'nün elinde bir sözleşme bulunmadığı için Galatasaray isterse bu futbolcu bedavaya alır. Şimdi bununla ilgili iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, profesyonel bir hayatta yaşıyoruz. Ee, hiçbir kulüp bir kulübün futbolcusunu bu tarz bir durumda kalkıp da bedavaya almaz. Çünkü doğru bir durum değil. Eğer bir sözleşme çalındıysa, ki bunu Mısır basını yazıyor, birebir doğrulatamıyoruz bunu. Eğer böyle bir durum varsa, böyle bir sözleşme çalınma durumu varsa bu her kulübün başına gelebilir. Bugün Zamalek kulübün başına geldi, yarın Galatasaray başına gelir veya X takımın başına gelir. Bu yüzden de bu doğru bir şey değil. E, bence Galatasaray'ımız buna itina etmeden futbolcunun parasını ödeyip bonservisini alır. Doğru olan bu. İkincisi de arkadaşlar, bu futbolcuların sözleşmesini zaten e, Federasyona gönderen takım, takımlar federasyona gönderiyor. Yani Zamalek Kulübü Mısır Futbol Federasyonu'na bunun sözleşmesini göndermiştir bir örneğini. E o örneğinin fotokopisini çekebilir. Yani bu çok basit bir şey arkadaşlar. Ben bu tarz haberlere itina etmek istemiyorum. Sizin de itina etmenizi istemiyorum. Muhammed dört milyon dolar yatırdığımız anda bizim futbolcumuz olacaktır sevgili arkadaşlar. Ee, bir diğer habere geçmek istiyorum. Donk biliyorsunuz Karagümrük maçında kırmızı kart görmüştü ve P F D K iki maç men cezası verdi Donk'a. Göztepe ve Trabzon maçlarında olmayacak Ryan Donk. Göztepe maçı yarın on dokuz sıfır sıfırda oynayacağız ve maçın hakemi Fırat Aydınus seçildi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve Merkez Hakem Kurulu'nun gözü aydın demek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Hatay maçına, Hatay deplasmanına verilmişti ama o maçta Covid on dokuz testi pozitif olduğu için Fırat Aydınus Galatasaray maçına verilememişti Covid'den dolayı ve sekiz yüz küsür gün aradan sonra Galatasaray maçına verilmiş olacaktı ki T F F ve Merkez Hakem Kurulu içinde kalmış belli ki Fırat Aydınus'u verememeleri ve bu maçta Göztepe deplasmanında yine bir deplasman, bakın dikkat edin, yine bir deplasman maçında e, verildi. Fırat Aydınus yaklaşık dokuz yüz gün sonra Galatasaray maçına verilmiş oldu. Yani hakemler tarafından doğramaya devam ediyoruz. İşte alıp para bıyık. Bu haftada Fırat Aydınus iyice bizi şampiyonluk yarışından ettiler. Etmeye devam edecekler. Bırakın şampiyonluk yarışın ikincilikten ve üçüncülükten de uzaklaştırmak adına elinden geleni yapacaklardır. E, sevgili renktaşlarım, inşallah birlik beraberlik içerisinde bunları e, aşacağız. Devam ediyorum. E, son dönemlerde çıkan haberler tabii ki e, özellikle de Mustafa Muhammed e, haberinden sonra en çok konuşulan haber Mustafa Cengiz'in, Sayın Mustafa Cengiz'in işte Fatih Terim hakkında yaptığı e, açıklamalar, Donk hakkında yaptığı açıklamalar e, ve takım hakkında yaptığı açıklamalar. Gerçekten de gündemi çok fazla oyalıyor. E, bizim de canımız sıkıldı ama dün akşam Galatasaray'ımız bir bildiri yayınladı. İşte Mustafa Cengiz'in yirmi kişilik bir yönetimle toplandığı, işte Donk hakkında e, Donk'un işte şu şu partilerinden e, bıktık gibisinden, kullanmak istemiyorum o kelimeyi. Siz anladınız zaten. Bıktık tarzında, bu şu şu partilerinden bıktık tarzı bir cümle kullanmış. E, ve yanılmıyorsam Milliyet Gazetesi'nde e, Nevzat Dindar'ın haberi. Şimdi burada sorgulanması gereken şey şu. Haber çıkar çıkmaz Galatasaray'ımız tarafından yalanlanmadı. Taraftar tepki gösterdi, yorumcular tepki gösterdi. Herkes tepki gösterdikten sonra, hatta Donk'un bir videosu var bununla ilgili. Takım içerisinde mırıldanmalar başladı. Daha sonra Mustafa Cengiz, Sayın Mustafa Cengiz ve Galatasaray'ımız tarafından bir bildiri yayınladı. Bu haberin doğru yansıtmadığı, tamamen asılsız bir haber olduğuna dair bir bildiri. Ekranda görüyorsunuz zaten, isterseniz büyütelim okumanız için. Ve e, malum şahıs hakkında, yani e, Nevzat Dindar hakkında bir hukuki işlem başlatılacağına dair bir e, bildiri başlatmış Galatasaray'ımız. Şimdi Evet, bu bildiri geldi ama bu bildiri çok geç geldi. Haber çıkar çıkmaz bu bildiriyi yayınlamanız gerekiyordu. Yani bir nevi işte nabız yoklaması gibi bir şey oldu arkadaşlar. Taraftarın tepkisi beklendi. Ardından da işte böyle bir bildiri geldi. Bu doğru değil. Ben bu bildiriyi geç yapılmış bir bildiri olarak kabul ediyorum ve şunu sorgulamak istiyorum. Eğer Nevzat Dindar bu haberi yaptıysa kime sorarak yaptı? Bu toplantıda kim bu bilgiyi verdi? Şimdi burada diyor ki kimse kimseyle konuşmadı diyor. Bu haberi kimse vermemiş diyor ama biri vermiştir. Eğer böyle bir haber varsa biri vermiştir elbette. Biri bu haberi vermiştir. Öncelikle o köstebeği bulması lazım e, Sayın Mustafa Cengiz'in. Eğer böyle bir ithamda bulmuşsa gerçekten de çok yanlış bir itham ve son zamanlarda işte federasyonun savunması, hakem Ali, Ali Palabıyık'ı savunması, ardından da e, takımımızı hedef göstermesi, haysiyet şerefinden bahsetmesi doğru değil. E, kendi içeri, içlerinde bunu halledebilirlerdi. Kalkıp da seksen üç milyon karşısında bunu söylemesi çok doğru bir tabir değildi bana göre. Mustafa Cengiz bence artık dönemini bitirdi. Seçilemeyeceğini anlıyor ve e, takıma ve teknik heyete Fatih Terim'e söz geçiremediği için bu şekilde konuşmalarda bulunuyor. Bana göre çok yanlış bir durum. Eğer yapamıyorsanız istifa edebilirsiniz. İstifa etmek de bir erdemdir. Emeğinize, e, yüreğinize sağlık bu zamana kadar ya, yaptığınız emeklerden dolayı ama e, Galatasaray'a hizmet etmek için e, Galatasaray'ın başına bulunmaktan ziyade yeri geldi mi istifa etmeyi bilmek lazım ama Sayın Mustafa Cengiz bu başkanlık seçimini uzatmak istiyor. Bu da e, çok yanlış bir e, durum. Zaten bununla ilgili dün ve önceki günlerde gerekli yayınlarımızı yaptık. Çok, çok fazla bu konuyu uzatmayacağım. Yalanlama geldiği için e, inşallah e, bu yalanlama doğrudur. Yani inşallah bu haber yanlıştır demek istiyorum. Peki gelelim arkadaşlar e, transfer gündemine. Biliyorsunuz sezon sonu yaklaşıyor ve artık yavaş yavaş takımlar transfer politikasını belirliyor. Önümüzdeki yılın planlamasını yapmaya başlıyorlar ki Galatasaray'ımızın bunu yapması lazım. Öncelikle altyapıdan başlamak lazım ama e, yabancı transferler de bu listede bulunuyor. Şimdi yabancı liste, e, yabancı futbolcu ile ilgili Galatasaray'ımızın talepleri çok fazla. Öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray'ımız bonservisi elinde olan futbolcular istiyor. Neden? Finansal fair play bitiyor ama en azından e, kulübün bütçesini sarsmamak adına böyle bonservisi elinde olan veya uygun fiyatta futbolcu almaya çalışıyor. Bununla ilgili zaten gündemini konuşuyoruz. Şimdi bu futbolcu Galatasaray'ımızın gündemine gelen bir futbolcu. Ben size bu futbolcunun analizini yapmak istiyorum ve e, Galatasaray'ımıza gelme ihtimalinden bahsedeceğim sevgili arkadaşlar. Mısır kaynaklı bir haberden bahsediyorum arkadaşlar. Mısır kaynaklı bir haber. Afsha, açık ismi Muhammed Magdy Morsy. Kısaca Afsha adında bir futbolcu. Mısırlı bir futbolcu.
altı Mart bin dokuz yüz doksan altı doğumlu ve yirmi beş yaşında, bir altmış sekiz boyunda, sağ ayağını kullanıyor. Mısırlı El Kahire takımında oynuyor. Mısır'ın El Kahire takımında oynuyor ve on numara mevkisinde oynuyor. Yeri geldi mi sekiz numarada oynatabilirsiniz bu futbolcuyu. Bu zamana kadar Mısır dışında hiçbir ligde futbol oynamamış. Bu bir soru işareti. Lütfen bunu dipnot olarak alın. Çünkü e, bu tarz ülkelerden, işte Mısır'dan, Tunus'tan, Cezayir'den e, Avrupa'ya transfer olan takım futbolcularda e, alışma süreci bazen sıkıntılı olabiliyor. El Kahire takımıyla arkadaşlar iki bin yirmi dört yılına kadar kontratı var. Bu sezon El Kahire'de on dokuz maça çıkıp üç gol yedi asistlik bir performans sergiledi. Tabii bunu Mısır Ligi'nde yapıyor. Aynı zamanda Mısır milli takımının da e, düzenli formasını giyen bir futbolcudan bahsediyoruz. Artık Mustafa Muhammed'in de bir e, milli takım arkadaşı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sezon yani toplam kariyeri, kariyerinde yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş maça çıkmış bir futbolcu. otuz gol otuz altı asistlik bir performans sergilemiş e, Afsha. Peki e, teknik özellikleri nasıl? Teknik bir futbolcu, bileklerine hakim, adam geçebilen, hızlı, süratli, pasör, şutör, e, e, lider bir oyuncu, hızlı. Fizik güç olarak bir altmış sekiz boyunda olmasına rağmen fizik gücü gayet yerinde bir futbolcu. Soğukkanlı bir futbolcu, on numara yakışır bir futbolcu, hırslı bir futbolcu. En önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Ve e, tam bir on numara özellikleri var ama e, tabii ki alışma süreci de sıkıntılı olabilir. Mısır Ligi ile Galatasaray'ımızın bulunduğu Süper Lig seviyesi çok farklı arkadaşlar. Ama Mustafa Muhammed'e bakıyorsunuz, geldi takır takır oynuyor. Belki son dönemlerde formsuz ama son dönemlerde Galatasaray takım olarak ve teknik heyet olarak formsuz, bunu da söyleyebiliriz. Yani on numara olarak peki gelme ihtimali var mı diye soracaksanız piyasa değeri sadece bir buçuk milyon euro arkadaşlar. Bakın bir buçuk milyon euro piyasa değeri olan bir futbolcu. Yani gelme ihtimali aslında yüksek ama bu konu tabii ki Galatasaray'ımızda teknik direktör eğer Fatih Terim kalırsa Fatih Terim'in kararına bağlı bir durum. Ama yeni bir hoca gelirse o hocanın durumuna bağlı. Yani bunu doğru bir şekilde yorum, yorumlamak lazım. Yani geldi gitti demekten ziyade gelme olasılığını söylemek çok daha mantıklı arkadaşlar. E, tabii on numaraya Draxler konuşuluyor ama bana göre çok zor bir transfer. Olmaması gereken bir transfer. Bütçeyi sarsar. Bu futbolcuya belki yıllık bir buçuk milyon euro verirsiniz ama Draxler'e en az dört milyon euro vermeniz lazım. Hakan Çalhan, Çalhanoğlu zor demiştim. Yine söylüyorum. Zor bir transfer olmayacak gibi gözüküyor. E, Reading forması giyen Olise, Michel Olise, o da zor bir transfer. Neden zor bir transfer? En az bir on beş milyon euro vermeniz gerekiyor. Büyük takımlar istiyor. on dokuz yaşında genç bir yetenek ama zor bir transfer. Ee, yani Joshua King yine Everton'da. Bakın Joshua King'in kontratı sona eriyor. En önemli özelliği bu.
Bedavaya Joshua King gibi, gibi bir futbolcu alacaksınız. Yine Galatasaray'ımızın gündeminde olan bir diğer futbolcu. Peki Galatasaray bu kadar futbolcuyu niye gündemine getiriyor diye soracaksınız. Arkadaşlar bir mevkiye e, teknik direktör der ki ben şu beş tane futbolcuyu istiyorum ama nasıl istiyorum? Sıralamaya göre. Önce şu futbolcuyu, sonra şu futbolcuyu, sonra şu futbolcuyu istiyorum diye listeye yazar. Galatasaray yönetimi uğraşır. Mesela kim? Diyelim ki on numaraya ilk, me- ilk mevki kim? Hakan Çalhanoğlu. Olmuyor. Draxler. Olmuyorsa C planı kim? Joshua King. Uğraşırsın. Olmuyorsa bir yandan da tabii ki Asfa'yla işte uğraşman lazım veya başka futbolcu varsa işte Olise ile uğraşman lazım. Uğraşırsın. Bakarsın işte Joshua King'i başkasına kaptırdın. Olise'yi başkasına kaptırdın ama bir yandan da işte on numara arayışını devam ettirmen lazım. E, olmadı. Afsha'yla kontrat imzalarsın. Yani bir mevkiye beş on tane futbolcu yazar teknik direktör, birini transfer edersin. Yoksa bir futbolcuya bağlı kalırsan transfer sezonunu o futbolcuyla e, bitirirsin ve sezon sonuna kadar, yani transfer sezonunun son güne kadar transfer yapamazsın. Bunu da söyleyelim sevgili arkadaşlar. Peki arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. İnşallah e, faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bu akşam yirmi iki sıfır sıfırda, yani on altı Nisan'dan bahsediyorum. yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayınımız var. Canlı yayında sorularınızı sorabilirsiniz. Her akşam canlı yayın yapıyorum ve sorularınızı cevaplıyorum. Kıymetli konuklarımla beraber Galatasaray'ımızın kongre üyeleri konuk oluyor arkadaşlar. Yakında başkan adaylar da konuk olacaktır. Kendinize iyi bakın. Herkese sarı kırmızı günler. Hoşça kalın.